13. soru. Temsil heyeti aşağıdakilerden hangisinde kurulmuştur diye soruyor. Şimdi dostlar temsil heyetini 3 bölümde işleyeceğiz. Seçeneklerde yazıyor. Bunlar üzerinden gidelim. Birincisi Amasya Genelgesi. Temsil heyetinin kurulma fikri, bak kurulma fikri ilk defa Amasya'da ortaya atılacak. Her türlü denetimden uzak milli bir kurul oluşturulmalıdır diyecekler. Milli mücadeleyi yönetmek amacıyla. Ve nerede kurulacak? Erzurum'da. Erzurum Kongresi'nde 9 kişiden oluşan temsil heyeti, heyeti temsiliyedir aslında. Temsil heyeti kurulur arkadaşlar. Lakin burada şöyle bir özelliği vardır. Temsil heyeti sadece Doğu illerini kapsar. Yani Doğu illeriyle yetkili olarak kuruluyor. Mustafa Kemal'in başkanlığında kuruluyor. Daha sonra ise Sivas Kongresi'nde, burada yazmadığı için ben ekledim. Sivas Kongresi'nde temsil heyetinin yetkileri genişletildi. Dediler ki tüm yurdu temsil eder. Yani kurulma fikri nerede ortaya atıldı derse Amasya Genelgesi. Nerede kuruldu derse Erzurum'da, nerede yetkileri genişledi derse Sivas'ta. Ne zaman görevi sona erdi derse birinci TBMM'nin açılmasıyla beraber, çünkü meclis açılınca Mustafa Kemal Temsil Heyeti Başkanıydı zaten. Dedi ki temsil heyeti bütün yetki ve görevlerini TBMM'ye devretmiştir diyerekten bir tutanak tutacak ve temsil heyetini ortadan kaldıracak. Bu durumda arkadaşlar cevabınız C seçeneği olur. Bize nerede kurulduğunu soruyor. Fikri sorsaydı Amasya'ya giderdik. Tüm yurdu temsil etmesi nerede deseydi o zaman da Sivas'a giderdik. Hatta Sivas'ta biliyorsunuz ilk defa yürütme yetkisini kullanır. Ali Fuat Cebesoy'u Batı Cephesi Komutanlığı'na atayacak. Kuvayi Milliye'nin başına gönderecek. Bunu da hatırlatmış olalım. Evet, temsil heyeti böyle. Güzel bir soru. Toparlamış olduk temsil heyetini.